Odası Başkanı Mevlüt Oral var ve sorularımıza cevap verecek. Sayın Başkanım, mültecilerin bir dairede birkaç aile olarak yaşaması, bu şekilde ev tutması kira artışına sebep oldu mu?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum sizlere. Çok güzel bir soru sordunuz. Şimdi mültecilerle ilgili tabii ki biz Türk milleti olarak bir misafirperver bir devlet olduğumuzu bir kere kabul etmemiz lazım. Bunu dünyada kabul ediyor. Ama şöyle söyleyeyim, tabii mülteci dediğimiz zaman biraz Iraklılarla ilgili bizim yaşantımız ve damak tadımız çok farklı olduğu için bir evi kiraya tuttukları zaman bir ay iki ay sonra onlarla ilgili gerçekten çok bir vahim bir ortam olduğunu bunu mülk sahipleri ve çevredeki insanlar bunu söylüyorlar. Sebep nedir? Bunların damak tatlarına çok farklı olduğunu ve onların evlerine girilmediğini şeklinde bize olan devamlı, ama biz bunları küçümseme anlamında demiyoruz bunları. Şekil olarak bunlar bir yaşam, bunların tarzı böyle olduğu için. Bir ikincisi, vatandaş geliyor şimdi diyor ki ben diyor işte iki nüfusum diyor. Bir de bakmışsın ki o evde 15-20 kişi oldukları ortaya çıkıyor. Bununla ilgili tabii sıkıntıları var olduğu aşikar. Ha, ne olacak bunlarla ilgili? Bunları bir şekilde barındırmamız lazım. Bunlara yardımcı olmamız lazım. Ama bunlar da sevildiklerini bilmediklerini açık açık da söylüyorum. Ben bundan 8-10 sene önce de söyledim. Bugün de söyledim. Bunlarla ilgili hakikaten hakikaten anlamakta zorlanıyorum ve sıkıntılarımız var.
Değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi ben yine tabii ki devletimiz en iyi şekilde bu yabancılara elini uzatıyor. Yardımcı olmaya çalışıyor. Ben her zaman bir oda başkanı olarak, sivil toplum örgütü olarak ben insanlara faydalı olmak için mücadele ederken şimdi bayramda Suriyeliler gitti tekrar geri geliyor. Ya arkadaşım, madem ki orada bir sıkıntınız varsa niye gidiyorsunuz? Eğer orada sıkıntınız yoksa burada ne işiniz var? Yine anlayamadım, çok üzülerek takip ettiğim bir olay. Vatandaşın yeme ekmeği yok. Peş peşine 2 tane, 3 tane, 4 tane çocuk. Bu ne ya?
Maalesef.
20 sene sonra bizim halimiz ne olacak? Tamam, vatandaş zor durumda. Devlet olarak biz bunları kucak açtık. Elimizden geldiği kadar yardımcı olalım ama ne olur? Bunun sebebi ne? Sebebi ne? Onun için inşallah bunları bir şekilde düzene girerler. Ama sıkıntılı olduğunu, çok da sıcak bakmadığımı, söylüyorum. Bir ikincisi, bunlar artık piyasada gerçekten güçlendiler. 3 kişi, 5 kişi bir yere geldiği zaman kafa tutmaya çalışıyorlar. Yani Elinden gelse bizi o mahalleden çıkaracak bir pozisyonlarda geliyorlar ama güçleri yetmiyor. Yani bunların sıkıntıları bu.
Değil mi?
Evet.
Peki bu durum Samsun'daki sektörü nasıl etkiledi? Yani ev piyasasını ne şekilde etkiledi bu durum?
Şöyle söyleyeyim, Samsun'daki piyasayı nasıl etkiledi? Etkiledi mi? Etkiledi. Ne yönden etkiledi? Vatandaş şimdi oradan geldiği zaman yani atıyorum 300 liraya normalde ev kiraya veremedin o zamanki otomatikman 500, 550, 600'e kira verildi. Ve bizim sağ olsun bizim vatandaşlarımız da bunları tercih etmeye, para yönünden tercih etmeye çalıştılar. Ondan sonra 3 ay 4 ay sonra ev değiştirdiği zaman almış olduğu kiranı eve harcadı. Ha biz yanlış mı yaptık diye. Halen yine vatandaş yabancıları tercih eden kişiler var. Ama gerçekten şunu söyleyeyim. Evini ve kendini düşünen bir kişinin böyle bir parasal yönünden yani tercih eden insanlar çok nadir olduğunu görüyorum. Ama bunlar da bir şekilde ikamet etmesi gerekiyor. Biz yardımcı olalım. Üzülüyorum ama acımıyorum. Bak hem üzülüyorum hem de acımıyorum. Çünkü niye? Bunlar en büyük yanlışı bizim meslekte benim emlakçım bugün bir daireyi satmaya kalktığı zaman 2000 lira 3000 lira komisyon alırken bunlar kendi adamlarından 30 bin, 40 bin, 50 bin lira alanlar var. Diyorum ki ya arkadaş sen kendi vatandaşına, kendi kardeşine sahip çıkmıyorsan benden ne bekliyorsun? Benim devletim sana ne yapsın? Bunlar bu kadar acımasız bir insan olduklarını ben bunu söylüyorum. Ve benim yanıma gelen her Iraklı bir vatandaşa ben bunu anlatıyorum. Diyorum ki kardeşim siz normalde insan değilsiniz. Ben bunu sosyal medyada anlatmak için anlamında demiyorum. Vatandaşa diyorum ki birbirinize diyor ki başkanım haklısın. Ama hangi birine biz kefil olacak? Kefil olacağım onlarda bir tane adam yok.
Değil mi?
Evet.
Haklısınız. Çok teşekkür ediyorum başkanım. Diğer sorularıma geçeyim.
Buyurun.
Samsun'da buradan çıkalım.
Bir başkanım mikrofonunuz açık.